Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte babama Fenerbahçe tarihiyle ilgili kolaydan zora doğru sorular soracağım. İlk soruyla başlıyorum.
Sor bakalım.
Fenerbahçe hangi yıl kurulmuştur?
1907.
Fenerbahçe'nin ilk renkleri neydi?
Sarı beyaz.
Tamam. Fenerbahçe'nin en büyük rakibi olan kulüp hangisidir?
Türkiye'de mi?
Başka yerden olamaz, Türkiye'de.
Galatasaray.
Fenerbahçe 2012-13 sezonunda hangi Avrupa Kupası'nda yarı finale yükselmiştir? Hangi Avrupa Kupası'nda? 2012-13 sezonunda.
UEFA Avrupa Ligi.
Doğru. Şimdi orta zorlukta sorulara geçiyoruz. Fenerbahçe Süper Lig tarihinde ilk şampiyonluğunu hangi yıl kazandı?
1955, 1959.
Doğru. Fenerbahçe'nin 100. yıl şampiyonluğu hangi sezonda geldi?
2006-2007.
Doğru. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi 12-13 sezonu yarı finalinde hangi takımla eşleşmiştir?
Sevilla.
Yanlış. Benfica'ydı. Şimdi zor sorulara geçiyorum.
Geç bakalım.
Fenerbahçe'nin 1987-89 sezonunda Süper Lig'de attığı toplam gol sayısı kaçtır? Bu bayağı zor soru bu arada.
Geçen sene 99 gol atmışsın attığımızda bunun konusu geçmişti. Yanlış hatırlamıyorsam 102 ya da 103 olması lazım.
103'tü cevap. Fenerbahçe'nin 6-0 kazandığı ünlü Galatasaray derbisi hangi tarihte oynanmıştır?
2002.
Son soru. Fenerbahçe'nin 1922'de İngiliz takımı General Harington Kupası'nda yendiği takım hangisidir?
Arsenal.
Bravo. Toplamda bir yanlış cevabını verdi babam.
Kaç soruydu?
9 soruda bir yanlış yaptı.
9 soruda bir yanlış.
Evet. Gayet güzel bir sonuç bence.
Bence iyi.
Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.